Oluşturacağız önce. Divanı oluşturduktan sonra gündemimizi takip ederek genel kurulumuzu tamamlayacağız inşallah. Gönül isterdi ki daha çok katılım olsun. Hemşehrilerimiz daha çok gelsin ama işte görüyorsunuz. Bununla idare edeceğiz. Divan oluşturalım. Divan e, öneri, önerisi olan veyahut da şey olan varsa onu yapalım. Yoksa biz önereceğiz. Bir divan oluşturacağız. Var mı diğer divan başkanlığına bir önerisi olan? O zaman biz e, Erol Poyraz, Halit Çördük ve Resul Gümüş divan, divan oluşturacağız. İtirazı olan varsa yapsın, yoksa arkadaşlar buraya çağıralım. Erol Poyraz, Halit Çördük, Resul Gümüş.
Saygıdeğer hemşehrilerim, derneğimizin dokuzuncu olağan genel kurul toplantısını yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu toplantımızın Çakıllı Köyü'ne, köylüsüne hayırlı olmasını temenni ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Çakıllı Köyü Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği kurulduğu günden bu yana çalışmalarıyla birlik beraberlik içerisinde buralara taşımayı bir görev bilerek bu zamana kadar görev yapmış bütün yönetim kurullarına ve derneğimize hizmeti geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizlere gündem maddelerini hatırlatmak istiyorum sırasıyla. Bir ve ikincisini yaptık açılışı. Birazdan saygı duruşu ve İstiklal Marşı, yönetim kurulu ve denetim kurulu faaliyet raporlarının okunması, tahmini bütçenin okunması ve görüşerek kabulü, gelir gider ve tahmini bütçe hakkında görüş bildirmek isteyenlere söz hakkı verilmesi ve tüzükte iki tane maddemiz var de- değişecek. on yedi ve on dokuzuncu maddeler. Bunların okunarak oylanması, yeni yönetim kurulunun oluşturulması ve seçimi dilek ve temenniyle. Ve sonuncu maddemiz yönetim kurulu başkanına seçilecek kişinin teşekkür konuşması sırasıyla bu şekilde yapılacak. Şimdi gündemimizin üçüncü maddesinde bulunan aziz şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumak için davet ediyorum. Buyurun. Dikkat.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmez yurdumun üstünde tütemez ocak. Milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Canına kurban olayım, çehrenin ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güzel, şiddet bunu celal sana, olmaz dökülen. Kanlarımız sonra el adaklıdır, Hakka tapan milletimin istiklal.